Atmosfer İnteraktif, hekimlere G S K Solunum'un ürün portföyünün zenginliğini ve niteliğini anlatmak amacıyla hazırlanan bir interaktif e-dergi projesidir. Proje ismi, derginin hekimlerle interaktif bir iletişim kurmaya olanak sağlayan formatından yola çıkarak belirlenmiştir. Atmosfer İnteraktif'in içeriği, yazar olarak kurgulanan on kronik solunum hastası ve konuk hekimler tarafından oluşturulmaktadır. Aynı zamanda hasta profili de olan yazarların tedavileri okuyucu hekimler tarafından belirlenip takip edilebilmektedir. Atmosfer İnteraktif'te yazar olan her hasta profili ayrı bir meslek ve yaş grubundan seçilmiştir. Bu seçimler yapılırken hem yazı konularının çeşitliliğine izin verebilecek olması, hem de solunum portföyünde yer alan ürünleri kullanan hasta profillerine uygun olmaları genel kriter olarak belirlenmiştir. Atmosfer İnteraktif, hekimlerin akıllı telefonları, tabletleri ya da P C'leriyle okuyucu olarak ya da arzu ederlerse yazar olmanın keyfine vararak dahil olacakları bir dijital dergidir. Aylık olarak yayınlanan derginin Ağustos ayında beşinci sayısı yayınlanacaktır.